Selamlar, bu kanalda en ilginç True Crime dosyalarını ele alıyoruz. Dünyanın her yerinde yaşanmış bütün olayları güncel ve en doğru şekilde dinleyeceksiniz. Bir YouTube klasiği olarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Nikita Grender, on dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Newport, Galler'de doğdu. Anne babası Mercia ve Paul Brunok, o doğduğunda hala gençti. Birkaç yıl sonra Nikita'nın erkek kardeşi Luke aileye katıldı ve ailelerinin tamamlandığını hissettiler. Nikita'nın ilk ciddi erkek arkadaşı, ondan iki yaş küçük Ryan Mays'a sahipti. Ryan ve Nikita, dört yılı aşkın bir süredir aralıksız bir ilişki yaşadıktan sonra Eylül iki bin onda birlikte yaşamaya karar verdiler. Birbirlerinden oldukça memnunlardı ve arkadaşlarıyla barlara gitmektense birlikte vakit geçirmeye öncelik vermeye başladılar. Nikita'nın ailesi yakındaydı ve her zaman yardım etmeye istekliydi. Bunu kısa süre sonra Nikita'nın hamilelik duyurusu takip etti. Ailesi çocuklarla yerleşmeden önce seyahat etmesi ve hayatı deneyimlemesi gerektiğini düşündükleri için ilk başta tereddütlüydü. Sonunda geldiler ve çok sevindiler. Yeni gelen için evlerinde bir oda hazırlayacak kadar ileri gittiler. Bir kızları olacağını öğrendiklerinde Nikita ve Ryan, Kelsey May ismine karar verdiler. Nikita ve Ryan, mali açıdan mücadele ediyorlardı. Ryan, büyüyen ailesini desteklemek için daha istikrarlı bir gelir kaynağı istiyordu. Bu yüzden gidip bir şirkette çalışmaya yeni başlayan kuzen Carl Vant ile konuştu ve Ryan'a onun işe alınma olasılığı olduğunu bildirdi. Carl yirmi yedi yaşındaydı ve bu onu Ryan'dan biraz daha yaşlı yapıyordu ama yine de Ryan'ın örnek aldığı ve etrafta olmayı sevdiği biriydi. Bazı insanlar, Ryan'ın Carl'ı bir babaya en yakın şey olarak gördüğü için neredeyse putlaştırdığını düşündü. Carl'ın Ryan'a karşı zaafı olduğu açıkça görülüyordu, çünkü o ve Ryan birlikte çok fazla zaman geçirdiler ve çok korumacıydı ve ona karşı neredeyse sahipleniciydi. Carl'ın bir gece dışarıda tanıştığı Rachel Bird adında uzun süreli bir ilişkisi vardı ve Carl gecelerinin çoğunu Rachel'da geçirdi. Carl Vant alışkanlığını desteklemek için hırsızlık ve hatta sevdiklerinden hırsızlık yapan kronik bir madde kullanıcısıydı. Ryan, Carl'la birlikteyken aynı zamanda bir madde alışkanlığı geliştirdi ve sonunda dairesine bir satıcı geldi ve Nikita'yı altı yüz seksen sterlinlik bir borç için tehdit etti. Carl, Ryan üzerindeki olumsuz etkisinden dolayı Nikita'nın ondan hoşlanmadığının farkındaydı.
Madde borcu ödendiğinde bile Nikita bu kadar yakın olmalarından hoşlanmadı, çünkü dışarı çıkıp birlikte içki içip madde alacaklardı. Bazı geceler Carl, Ryan'ı alır ve onu kasabada uzun bir gece geçirmeye götürür. O sırada Ryan'ın telefonu olmadığı için Nikita, Carl'a, Ryan'ın ne zaman evde olacağını sormak zorunda kaldı ve Carl sık sık onu görmezden geliyor, hatta telefonu yüzüne kapatıyordu. Nikita söyleyebildiği kadarıyla, Ryan üzerinde otorite kurma fırsatından zevk alıyordu. Ryan, Carl'la çalışmaya başladığında Nikita çelişkili hissetti. Bir yandan, bebeğin gelişiyle fazladan para işe yarayacağı için rahatlamıştı. Öte yandan, Ryan'ın Carl'la fazladan zaman geçirmesini de tasvip etmiyordu. Ryan, maddelerin sorunun sadece bir parçası olduğunu düşündü. Ve Carl'ı ve onunla olan yakın ilişkisini gizlice kıskanıyordu. Öte yandan Nikita, Carl'ı tuhaf buldu ve ona bakışından hoşlanmadı. Ayrıca Carl'ın ortağına karşı alışılmış sadakatsizliğinin de farkındaydı. Ryan da bazen, özellikle Nikita söz konusu olduğunda, Carl'a şüpheyle yaklaşıyordu. Carl'ın, Nikita'yı biraz fazla sevdiğine dair gizli bir önsezisi vardı. Bu Ryan için sürpriz olmadı. Neredeyse her erkeğin onu çekici bulacağını düşünüyordu. Özellikle bir partide Carl'ın onun cep telefonunu aldığı garip bir anı hatırladı. İade etmeden önce, "Ah, bu arada, iç çamaşırınla çekilmiş fotoğrafların hoşuma gitti" dedi. Açıkçası, özel fotoğraflarına erişti ve biraz göz attı. Ryan, Nikita konusunda kendisine güvenmemesi gerektiğini zihnine not etti. Ancak Kelsey May'in gelişiyle ilgili beklenti arttıkça bu endişe ortadan kalktı. Bir rugby karşılaşması, dört Şubat iki bin on bir'de Galler ve İngiltere arasındaki bir maçla başladı. Carl ve kız arkadaşı Rachel, evde kalıp maçı izlemek için Hint yemeği sipariş etmeyi planladılar, ancak Carl fikrini değiştirmişti. Maç günü Carl, Ryan'ın evine yaklaşık on bir on beşte geldi ve öğleden sonra İngiltere sınırına yakın bir kasabada çalışarak geçirdiler ve ardından işi erken bitirmeye ve bu önemli maçı birlikte izlemeye karar verdiler. Akşam beş civarında kıyafetlerini değiştirebilmesi için Ryan'ın evine döndüler. Carl mutfakta Ryan'ı bekledi. Nikita evdeydi ve Ryan ve kuzeni Carl, maçı izlemek için dışarı çıkarsa, çok fazla içki içileceğinin ve muhtemelen bazı maddelerin de karıştırılacağının gayet iyi farkındaydı.
İkili maçı izlemek için Ryan'ın annesinin evine, ardından arkadaşlarıyla ikinci yarıyı izlemek için bir bara gitti. Maçtan sonra Ryan, Carl ve diğer dört arkadaş daha fazla içki içmek için dışarı çıktılar. İçecek aralarında madde çekmek için sık sık Carl'ın yeni arabasında otururlardı. Çocuklar, Carl'ın arabasına binip yerel bir gece kulübüne gittiklerinde ve ardından bir ev partisi verdiklerinde kutlama daha yeni başlıyordu. Carl, partinin çoğunu Facebook arkadaşlarıyla tek başına konuşarak geçirdi ve madde tedarikçisi, sabah dört civarında yeni bir madde kaynağıyla ortaya çıktı. Sıkı bir tiryaki olan Carl, sabah dört otuzda maddesini bittiğini fark etti ve büyükannesinin evine doğru yola çıktı. Carl, yolculuğun on dakikadan az süreceğini görerek Ryan'ın gelme teklifini reddetti. O sabah erkenden, saat beş otuz civarında, Ryan, kuzeninin hala dönmediğini fark etti. on dakikadan fazla sürmemesi gereken bir yolculuk, zaten bir saat sürmüştü. Nerede olduğunu öğrenmek için Carl'ın kız arkadaşını aradı ama kız onu görmediğini söyledi. Carl sabah altı otuzda eli boş döndü ve Ryan'a büyükannesini uyandıramayacağını bildirdi. Partide biraz daha kaldılar ama Carl bunun çoğunu kanepede uyuyarak geçirdi. Sabah yedi kırk beşte çift nihayet bir gece aramaya karar verdi ve büyükannesinin evine gitti. Büyükannesinin evinde yaklaşık beş dakika kaldılar ve bu süre zarfında ondan sigara alabildiler. Ryan'ın aşağıdaki dairede yaşayan komşusu, Sarah Voisley, Ryan'ın dairesinde zayıf bir bip sesi duyduktan sonra sabah beş otuzda uyandı. Çalar saat ya da telefonu olabilirdi, bu yüzden onu görmezden geldi ve tekrar uyumaya başladı. İki saat sonra sabah yedi otuzda tekrar uyandı ama bu kez bebeğinin bezini atmak için apartmanın arka kapısını açtığında yoğun bir duman kokusu fark etti. yirmi dakika sonra dairesi dayanılmaz derecede ısındı ve bu noktada dokuz yüz on biri aradı. Operatörün talimatlarını takip etti ve kendi dairesinin üzerindeki daireden yayılan açık turuncu bir renk keşfetti. Sarah ön kapıya koştu ve kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sabah yedi elli yedide itfaiye ekipleri geldi ve yatak odasından dökülen alevlerin boyutuyla karşılaştılar. Nikita Gender'ın bedeni, hızlı bir aramanın ardından sabah sekiz sıfır sekizde bir apartmanın yatak odasında bulundu.
Carl, Ryan'ın eve getirdi ve Carl, yola yaklaştıkça, bir dizi itfaiye ve polis aracının park halinde olduğunu görebildik. Ryan koştu ve polisle konuşuyordu. Giderek daha da sinirlendiğini görebiliyordum. Açıkça harap olmuştu. O zaman Nikita ve daireyle ilgili haberler bize söylendi. Doğal olarak Ryan mahvolmuştu ve iki adam da Nikita ve daire hakkındaki haberleri duyunca mahvoldu. Carl polise bir tanık ifadesi verdi ve o gece Ryan'ın nerede olduğuna dair bir mazeret sunabildi. Bu yüzden o birkaç saat karakolda kaldı. Nikita ve doğmamış çocuğunun ölümlerinin ilk başta feci bir yangından kaynaklandığından şüpheleniliyordu. Ancak o sabah, olay yerine gelen üst düzey bir yangın soruşturma uzmanına bir şeyler doğru görünmedi. Bir ölüm sonrası soruşturma, Nikita'nın duman solumaktan ölmediğine dair şüphelerini doğruladı. Bunun yerine yangın başlamadan önce bile ölmüş olacaktı. Hızlı bir ölümle sonuçlanacak şekilde boğazı kesilmişti ve ayrıca hamile karnından bıçaklanarak doğmamış çocuğunu öldürmüştü. Bedeni, cinayeti örtbas etmek için aydınlatılan yatakta bulundu. Yatakta her biri çakmakla en az üç ayrı yangın çıkarılmıştı. Ryan'ın annesi Kerry, Nikita'nın ölümünden Carl Vant'ın sorumlu olduğuna dair gizli bir şüpheye kapıldı. Bu yüzden döndü ve bağırdı, "Eğer bununla bir ilgin varsa, Carl, seni öldüreceğim." Ryan, Carl'ın böyle korkunç bir şeyi yapabileceğini düşünmeyi reddetti. Ryan, korkunç bir haber aldığından beri, Nikita'nın annesiyle babasının evine çiçek götürmek de dahil olmak üzere, her konuda onun yanında olmuştu. Polis, alenen açık fikirli olup bilgi talep ederken, aynı zamanda Carl'ın fail olduğundan şüpheleniyordu. Carl, Newport şehir merkezinde, kız arkadaşı Rachel ile buluşmadan önce, Ryan ayrıldı ve polise ifade verdi. Önceki gece eve dönmediği için, Rachel'ın bu konuda hala öfkeli olmasına sinirlenmişti. Kızgın olmasına rağmen, yine de Carl'ı eve götürmeyi kabul etti. Akşam kollarından birinde çizikler gözlemledi. Carl bunun nedeninin, bir bar kavgasında, onu başka bir adamdan ayırmak isteyen bir bayanın onu tutması olduğunu söyledi. Carl ceketini, pantolonunu, iç çamaşırını ve araba anahtarlarını polise teslim etti ama cinayet gecesi giydiği açık mavi gömlek hiçbir yerde görünmüyordu.
Polise verdiği ifadede kendisinin ve Nikita'nın tek bir öpücük ve kısa bir kucaklamanın ötesinde asla faaliyette bulunmadıklarını iddia etti. Ancak bu üç yıldan fazla bir süre önceydi. Rachel, daha sonra çamaşırhanede Carl'ın mavi gömleğini buldu ve ertesi gün polis onu almaya geldi. Ayrıca cinayetten önceki günlerde nerede olduğuna dair ikinci, daha derinlemesine bir tanık ifadesi sağladı. Adli tıp bilim adamları yepyeni arabasını temizlediler ve yerde ve sürücünün araba paspasının altında Nikita'nın D N A'sını buldular. Carl, ertesi gün cinayet suçlamasıyla gözaltına alındı. Polis, Carl'a Nikita'nın vücudunda, menisinin ve elbisesinde onun D N A'sının bulunduğunu bildirdi. Ancak bu sorulduğunda hasta olduğunu iddia etti ve başka soruları yanıtlamayı reddetti. on iki Şubat iki bin on bir'de cinayet, çocuklara zarar verme, tecavüz ve kundakçılıkla suçlandı. Sanığın avukatları on dört Aralık'ta iddia makamına, müvekkillerinin olay mahallinde menisinin bulunmasına dair makul bir açıklaması olduğunu doğruladılar. Hatırlamasının neden dokuz ay sürdüğü sorulduğunda, kafamda çok şey dönüyordu dedi. Carl Want'ın davası, on sekiz Ocak iki bin on iki'de Newport Kraliyet Mahkemesi'nde başladı. Carl, ilişki yapma hayali kurarken, aklına gelen ilk kişinin Nikita olduğunu söyleyerek, takıntılı olduğunu ifade etti, ancak cinayeti inkar etmeye devam etti. İddia makamı, Carl'a karşı sağlam bir dava açtı. Bulunan meni ile ilgili olarak Carl, Galler İngiltere maçı gününde, Ryan'ın evine geldiğini ve hamile olduğu belli olan Nikita'yı, madde içmek için aşağı inmeden önce yatak odasında yatakta bulduğunu belirtti. Beş dakika sonra Ryan beni yatak odasına çağırdı ve onun da, çıplak olan Nikita'nın üzerinde çıplak yattığını gördüm. Beni onunla ilişki yapmaya davet etti. Kabul ettim ve onunla rızaya dayalı ilişki yapmaya devam ettim. Ayrıca kendisinin ve Ryan'ın daha önce bir partide aynı kadınla ilişki yaptıklarını iddia etti, bu yüzden bu ilk değildi. Carl, suçlamayı yaptığında, Ryan, ilişki hayatını açık mahkemede savunmak zorunda kaldı. Böyle bir şeyin hiç olmadığını söyledi ve Nikita'yı kimseyle paylaştığını reddetti. O bir yalancı. Ben buna hiç katılmıyorum. Bunu asla yapmam, özellikle de kuzenimle. Nikita'nın D N A'sı, Carl'ın gömleğinde ve arabasında bulundu ve D N A'nın oraya nasıl geldiğine dair hiçbir açıklaması yoktu.
Ayrıca cinayet sabahı, büyükannesinden madde almaya gittiğini iddia ettiği yer yerine, Nikita'nın dairesine giden aracının, güvenlik kamerasında nasıl tespit edildiğini açıklayamadı. on dakikadan fazla sürmemesi gereken bir yolculuğu yapması, iki saatten fazla sürdü. Bu, ona Nikita'yı öldürmek ve dairesini ateşe vermek için bolca fırsat verdi. Carl'ın kız arkadaşı Rachel, cinayetin ertesi günü kollarındaki çizikler hakkında ifade verdi. Carl, barda bir adama saldırmasını engellemek için bir kız müdahale ettikten sonra, sağ bileğinde çizikler olduğunu söyledi. Bardaki kavgaya dair ne güvenlik kameralarından ne de görgü tanıklarından hiçbir kanıt yoktu. Morluklar çoktan orada olduğundan Nikita'nın Carl'ın saldırısını tüm gücüyle savuşturduğu açıktı. Carl Want haftalarca cinayet davasında oturdu ve iddia makamının davasını dinlerken hiç etkilenmemiş göründü. Aleyhindeki kanıtlar hızla arttı ve çoğu kişi Nikita'nın sevdiklerini ıstıraptan kurtarmak için sonunda suçunu kabul edeceğini umuyordu. Jüri her bakımdan suçlu olduğuna karar verdi ve ona otuz beş yıl hapis cezası verdi. Nikita'nın ailesi üzüntülerini dile getirdi ve doğmamış torunlarını ilk kez gördükleri morg ziyaretini anlattı. Paul ve Mercia, Nikita'nın amcası aracılığıyla, Nikita çok genç ve güzeldi. Ryan'la birlikte Kelsey May'in çok gururlu ebeveynleri olmuşlardı. Ne yazık ki bu, bize gerçeği söyleme nezaketini hiçbir zaman gösterememiş olan Carl Want tarafından onlardan çalındı. Torunumuzu ilk kez bir morgda görmek, bizim için yapmak zorunda kaldığımız en yürek burkan şeydi. Nikita'nın ölümüyle harap olan Ryan, birkaç aylığına kendini içkiye verdi. Arabasını duvara sürerek kendine canına kıymaya teşebbüs etti. Enkazdan kurtarılana kadar hayatında değişiklik yapmaya karar vermedi. Nikita'nın ölümünün üzerinden on iki yıl geçmesine rağmen acısı dinmedi ama Mercia ve Paul, beş yıl önce evlendiklerinde biraz mutluluk buldular ve oğulları Luke'un nişanlısından bir çocuğu olduğunda Tallulah May'i ailelerine aldılar. İzleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen abone olarak ve beğenerek destek vermeyi unutmayın.